Bir tane mega holding vardı. 50 liralık siteyi 5000 liraya iteliyordum. Onlar da diğerlerine iteliyordu. Oradan sakalımı alıyordum. Belli bir zaman sonra kesmedi bu beni. Dedim ki şu internetten çiftlik miflik olaylar... Ben Mersin limanından çıktım. Milan'a gittim. Senin aracının alış fiyatı kadar benim sadece benzinim yapıyor. Ben ses etmiyorum. Millet 300 lira elektrik faturası gelince ağlıyor, yaygara yapıyor. Ya bir kendinizi benim yerime koyun Allah aşkına ya. Kimse beni düşünmüyor. Benim 7-8 sene villam var. Ben aylık 40-50 bin lira elektrik faturası veriyorum. Ben ölmüşüm de benim ağlayanım yok ya. Bıktık ya. Bıktık ya. Bu zenginler de ölsün o zaman kurtulun ya. Zenginliğin en zor yanı da hiç dostun yok. Hepsi sahte. İnanır mısın o köy oynamak istesem 3 tane skor çağırmam gerekiyor benim. Nasıl koyduk ama? Bir gün parto oturuyorum böyle kara kara düşünüyorum lan ben bu milleti nasıl Karşında da bir tane dilenci var. Sürekli böyle gelen geçen herkes ona donate atıyor. 3 5 lira. <laughs> akşam olunca baktım bir ton para topladı. O sırada kafamda şimşekler çaktı. Hemen brainstorming yapmaya başladım. <laughs> Dedim ki bu dilencilik işi süper ama benim bunu ulusal çapta yapmam lazım. Araştırdım. internette Twitch diye bir site varmış. Oturup akşama kadar oyun oynayın millet de salak gibi seni izliyor. Bir de üstte para veriyor en aile. Ya ben anlamıyorum millet askerici nasıl geçinemiyor ya? Ya bunlar var ya şımarık şımarık. Günde 3 bin lirayı bana ver var ya kal gibi yaşarım ya. Geçen sokakta fakir birinin üzerine bir gömlek gördüm. Çok hoşuma gitti. Renci hemen kenara çektim. Dedim kardeş sen bunu nerede aldın? Abi dedi el kivay de aldım. Dedim ben de gideyim Ali. Girdim dükkana gömleği aldım. Kasaya gittim. Kart çekmedi red verdi. Dedim Allah Allah ne oluyor? Meğerse çok düşük alışverişe banka tarafından kartım kapalıymış. Alt limitim yetmiyormuş. Dedim o zaman ben de bu kartı kırarım o zaman. Komple dükkanı alıyorum. Sarın dedim. Gittim tüm gömleklere böyle tırla yükledim bir yere hepsini yaktım. Giymiyorum. Çocuk babasının kartını patlatıyor, bana donate atıyor. Abi diyor 50 liralık anama söver diyor. Ben de işte dilimin döndüğü kadar sövüyorum. Bu bu arada sıfır şaka yaşandı. <laughs> Benim yayında yaşandı bu. 100 lira atanı da sülalesine sövüyor. Bilmiyorum ben kağıt seviyorum açıkçası. Oğlum bu ne lan? Buna mı gülüyorsunuz siz? Chat. <gülüyor> yapacağınız işin ya. Bana böyle saçma linkler atmayın kardeşim. Emre kardeşimiz abone olmuş. Mahmut kardeşimiz 3. E <laughs> ayını tutuyor. Tebrik ederim. Ya ama baba lütfen bana böyle saçma sapan şeyler atmayın ya. Vallahi bir daha link almayacağım sizden ya. Mal mısınız oğlum siz? Vatandaş satama yapıyor. Yok dolar 10 kuruş şimdi çıktı şudur budur diye. Kardeşim dolar 1 kuruş oynasa ben milyon TL zarar ediyorum. Ekonomi zenginleri vuruyor ya. Zaten sıradan çinko karbon vatandaşın parayla ne işi olur? Fakirler çok fazla para da kafaya takmasın. Bak deli olurlar kafayı yerler. Bak mesela benim bir banka var. Orada bir çocuk çalışıyordu. Zam istedi. Zama alamayınca işten çıktı. Şimdi bu kredi mredi kafayı açıp parayı vurayım dedi. Şimdi çocuk 5 parasız kalmış sokaklara düşmüş. Bütün gün berduş berduş geziyor. Fakire yaramıyor para. Beynimdeki o benim çalışmıyor çünkü. Yalnız benim çözemediğim bir mevzu var. Lan bu çocuk kendi niye oynamıyor da gelip benim oyunumu izliyor? <laughs> ha diyeceğim parası yok. Oyun 500 lira bu çocuk bana haftalık 1000 lira atıyor zaten. Manyak olmuşlar bunlar ya. <laughs> Vallahi benim madde benim bir amacım yok. Herhangi bir vasfım da yok. Ne bileyim bir konuda yeteneğim de yok. Ama bunlara ihtiyacım da yok. Çünkü niye? Babam zengin amcam zengin, dayım zengin, teyzelerim zengin, halam zengin, dengem, hepsi zengin. Bizde fakirleri sikiyorlar. Ya insanın bu kadar parası olunca ne yapacağını bilmiyor ya. Bak mesela şu üstündeki yok mu? Adam perşembe pazarından en fazla 10 lira vermiştir bunu ama ben buna bin tıçağına 25 bin lira para verdim. <laughs> bu adamın parası harca harca bitmiyor ya. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Bak mesela geçen benim bacımın Şu trendi gerçekten ben de sevmiyorum ya. Vintage kafasıyla böyle alıyorlar ya böyle şeyler, ceketler. Bunlar ne yapıyorsun dedim. Dayı dedi ben Breaking Bad izliyorum. Oğlum dedi o bitmedi mi? E, bitti daha yapacak bir şey yok yenisi yok. Sen niye bana söylemedin dedim bunu. Kapat telefonu ben seni arayacağım dedim. Hemen Hollywood'u aradım. Dedim ki bana Breaking Bad'in yapımcısını bağlayın. Yapımcı çıktı. Dedim bana bir sezon daha çeker misiniz? Sen parasını ver kralına bile çekeriz dedi. Şimdi senaryoya başladılar. Şöyle ufak bir şey düşündüm. Onların da aklına yattı. Walter White e, sonuna vurulmuş.